Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Toybox'tan veya başka bir şeyden çıkan şeyleri yapacağız. Ama böyle görünür değil. Sürpriz olan. Şimdi hemen geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, araba bölümünde sadece bir tanecik var. Aa Nehir bekle.
Aa, doğru. Birkaç tane daha var. Şimdi arabamızı test ediyoruz arkadaşlar. Çok iyi gidiyor da ben şu an. Çarptı arkadaşlar. Tamamdır. Ötekine geçiyoruz.
Sırada bu var. Bulmaca. Bana okulda çıkmıştı. Evet arkadaşlar, şimdi bulmaca bölümüne geçtik.
Sırada bulmaca var.
Araba bölümüne biraz bulmaca bölümü yakın. Şimdi bu eşini bul bölümü.
Tamam artık abla, o kadar da uzatmaya gerek yok.
Böyle gösteriyoruz. Evet
Dinozorlar falan var.
şimdi hayvanlar bölümüne geçiyoruz.
Şimdi
Dur bekle, kapağını kapatalım önce.
hadi lan.
Evet şimdi bunun yerine koyduk. 3, 3, 2, 1, geç.
2, 1.
Evet arkadaşlar, bu da hayvanlar.
Arkadaşlar çok büyük diyebilirsiniz. Ama bu böyle yumurtanın içine kıstırılmış bir şekilde çıktı.
Arkadaşlar bunun ismi Flora.
Bakın arkadaşlar, dur, etiketi nerede lan bunun?
Etiketini Meva yırttı.
Hayır, burada.
Aa, burada da Flora yazıyor.
Flora. Flora yazıyor ama Flora diye okunuyor. Bilmeyenler için söyledim.
Ne? Tamam işte Flora Flora diye okunuyor.
Flora yazıyor ya.
Hani Flora mı yazıyor?
Flora yazıyor.
Aa, Flora yazıyormuş. Ben de Flora yazıyor zannediyordum.
Abla en başta da görmüştük ya. Şimdi ötekine geçelim.
Evet.
1, 2, 3.
Geç.
Geç.
Evet arkadaşlar, sırada ikinci kedimiz olan kedicik var. Çok tatlış değil mi ya? Bakar mısınız?
O kadar da uzatmayalım, sadece gösterelim.
Gözleri. Bakın. Hadi.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Bakın böyle bir köpüşümüz var. Evet ikinci köpüş. Bakın. Burada da minicik bir kuşumuz var. Burada.
Arkadaşlar aslında bundan benim Hello Kitty'lim parlayan vardı, yemin ediyorum. Çok güzel parlıyordu karanlıkta. Aa, hatta size bir tane daha bir şey göstereceğim. LOL bebeklim.
Ama arkadaşlar.
Işığı kapatsana.
Tam bekle, onu bir yapıştıralım. Tam yapışsın.
Ya boş ver. Işığı kapatsana. Çıkar. Gözükmüyor ama bakın arkadaşlar.
Bak şurada göstermiyorsun da o yüzden.
Sen göster. Ya sen de göstermiyorsun.
Dur bekle aç.
Ne şimdi? Kapa. Gidiyor. Aç ya. Bunun fosforu falan gözükmeyecek. Ama arkadaşlar bakın bu da bizim Hacı Yatmaz'ımız.
Ötekine geçiyoruz.
Burada da minicik maviş bir ayıcığımız var.
Çok şirin değil mi? Şimdi arkadaşlar buna geçtik. Böyle bir şey. Hadi bunu da es geçelim.
Dil çıkartıyor ve kaş çatıyor. Evet arkadaşlar bu da dev sürpriz yumurtadan çıktı. Elinde de gitar var. Böyle minnoş, tatlış, sevimli bir geyiğimiz var. Burada da 3 tane devemiz var.
Döndü.
Böyle dönüyorlar.
Arkadaşlar bakın hepsi bitti buradalar. Çok güzeller. Şimdi ikinci yere geçiyoruz. 3, 3, 2, 1.
Üçüncü. Böyle yap. Üçüncü bölümümüz. İlk önce bu krami, bu böyle şey olan bölüm. Burası olan bölüm. Bunun burası kayboldu. Bakın ben bu yumurtalardan istiyordum. Arkadaşlarıma gösterdim. Sen 7. sınıfım böyle yumurtadaydı. Gösterdim. Arkadaşlarım da bana sen ne zaman büyüyeceksin dediler.
Rezillik şaka mıdır abi? Öteki yere geçiyoruz abi.
Ama aşırı güzel değil mi? Evet arkadaşlar burada da insancık bölümü. İlk önce şundan.
Getir.
İlk önce bu insancıktan başlayacağız. Çok güzel.
Bunun yanında bir tane daha bir şey vardı. Ya havaya kaldırma.
Bunun yanında kaplan vardı.
Ben havaya kaldırma diyorum.
Bunun yanında kaplan vardı. Yüzü